Elif Avcı Büyükdere İlköğretim Okulu bir A sınıf öğrencisiyim. İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda üzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir. Ancak çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbını afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayatsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Sana düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Ceda fışkıracak toprağa sıksan şeda. Canı, cananı, bütün varım aslında hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her ceriham ile boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arş eder belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır Hür yaşamı, bayrağımın hürriyet, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.